Anne.
Kızım.
Anne benim şunu götürmem lazım.
Ney kızım?
Vildan teyze gidecek ya, yetiştiremeyeceğim.
Hemen hızlıca ver gel, tamam. Geç şu taraftan. De geç kalma. Ulan uyudu mu oğlan? Onun çok sevdiği bir tane masal var. Onu bana bin kere anlattıra anlattıra nihayet uyudu.
Tabii şimdi bu yaşta avutmak kolay olur da biraz daha büyüyünce ipin ucunu hiç bırakmamak lazım. Vallahi etraf kötü, sonra çok zor toparlanır.
Çok şükür benim çocuklar dinliyorlar benim sözlerimi Kadriye.
Kerem'in canı bir şeye sıkkın herhalde. Ha? Bayağı bir kızgın gibi. Melek sana bir şey diyeyim mi? Bak senin locaya gitmemen en doğru, en hayırlı karar oldu. Senin burada durup bu çocukların başında olman lazım.
Sen gene ne geveleyip duruyorsun Kadriye?
Nasıl söyleyeyim?
Kadriye, Mahmut nerede?
Baba, Mahmut'un canı Kerem'e bayağı bir sıkılmış da ondan dinleneyim, uzanayım.
Kerem'e mi sıkılmış? Abimin canı Kerem'e niye sıkılmış?
Vallahi bir şeyler olmuş ama da işte dayısı Mahmut halletmiş, kapatmış üstünü.
Kadriye söyleyebilir misin lütfen ne olduğunu?
Kerem'in adı hırsızlığa karışmış.
Ha kızım, ne ettiniz? Koydun mu böreği çöreği, her bir şey hazır mı?
Koydum Zümrüt Hanım.
Ey dolmaları iyi yerleştireydin. Suyu akmasın. Baklavayı da ayrı götüreceğiz artık. Ezilir mezilir masallah.
Hazır mısınız?
Hazırız hazırız Cumali. Halil gelsin de çıkarız.
Haydi.
Efendim? Ha geldim tamam.
Defneciğim.
Vildan teyze. Ben bunu yaptım. Yetiştirdim yani. Kutuya da koydum. Mis gibi de kokuyor. Verirsin sen.
Ah, ellerine sağlık. Ay çok güzel olmuş bu Defne. Ömer görünce ne sevinecek.
Sevinir sevinmez mi? Keşke ben de gelebilseydim.
Ah be güzel kızım. Gel kıyamam ben sana gel. Ama biliyorsun işte durumları. Ne yapalım? Bak ben bunu Ömer'e verdiğimde oradan hemen arayacağız biz seni, tamam mı?
Olur. Haber bekliyorum ben senden. Çok selam söyle.
Tabii ki soyacağım Defneciğim.
Anne bırak konuşsunlar.
Sen hadi dön konağa kızım. Ben haberdar edeceğim seni.
Ne gelmiş gene o?
Ömer'e mendil işledi.
Sen de vericin mi?
Evet.
Ne bekliyorsunuz burada ya? Uçağı kaçıracak ha. Halil oğlum sen şu baklavayı al. Araba nerede?
Çantamı ver.
Haydi haydi.